Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben Melon Playground oynuyoruz. Evet. İlk önce bir tane melon atalım. Şöyle hangi bir yeri seçelim? Bura. Oy, çok korkunç lan. Ay tepede. Öldü. Lan ben de niye bu ormanda geziyorsam? Aha. Bir tane çocuk geliyor. Ah, dur. Na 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 na. Na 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 na. Na, elimde vurdum ya, neyse. Tak tak. Lan sen kimsin? Lan sen kimsin? Ben seri katilim, gel lan buraya. Ah. Bunu senin. Nerede lan senin başına burada? Başına başına saplarım lan. Anladın mı? Niye bu ormanda geziyorsun? Öl lan. Öl lan. Lan bu da ne ölmüyor ha? Lan bir öl, beyninin içine soktuk adamın, hala ölmüyor. Gel lan buraya. Oğlum sen kime sataşıyorsun? He? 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 Bir daha seni bıçaklayayım mı? He? Eline sokarım lan bu bıçağı. Bu bıçağı, bu bıçağı var ya. Lan oğlum sen dayak mı istiyorsun lan? He? Evet. Dur lan şimdi iki şey, iki tane büyük şey kişi bir tane çocuk görüyormuş. Lan dur, nasıl yapıyorduk? Heh tamam buldum. Bekle. Neredeydi lan o? Heh. Bu.
Hı. Boyutunu azıcık küçültelim. Lan bu kadar da küçük değil azıcık boyutu. Heh. Evladım sen nereden geldin buralara? Bilmem. Sen çık sen çık şöyle. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ama bak seni. Al. Amma git. Oğlum bak zaten. Bir. Aa! Oğlum bu ne yapıyor lan? Oğlum bak. Sen git bakalım. Hop. Aa. Oğlum bak sen ne hayırdır lan? Bekle lan. Bekle lan sen bekle bekle. Boyundan büyük ama neyse. Sen şimdi nanayı yedin. Bekle. Aa. Şimdi senin, şimdi senin kelleni alayım mı lan? O ne oğlum, oyuncak bıçak mı lan? Hayır. Şimdi öğrenirsin. Ama bu gerçek mi? Hayır değildir be. Oğlum oyuncak bıçakla seni saplıyorum, korkma. Ama bu yüzüme doldu. Ölürsün lan. Sen geç lan şu kenara. Sıra sende. Lan ben ne yaptım? Ben de arkadaşımla aynı kaderi paylaşacağım lan. Seri katil çocuk. Sen geç lan şu yukarı. Sen orada dur. Aa. Gördüğün üzere sen de arkadaşınla aynı kaderi paylaş. Şimdi öldün lan sen. Şimdi öldün. Ne oldu beni öldür beni öldür. En başında vurmuştun lan bana. He? He? Ne oldu lan? Oh pardon. Lan oğlum arkadaşımı bacağına vurma lan. Ne yapayım lan? Hı, hı. Allah arkadaşım birazcık delik deşik oldu ama. Ne yapalım?
Ne oldu lan? He? Hani oyuncak bıçaktı? Hani kimseyi öldürmezdi? Ne oldu? Cinayet olayından iki hafta sonra. Hmm. Küçük adam burada ne oldu? Ben nereden bileyim lan, polis mi çağırdım? Demek ki bilmiyorsun.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı. Ne yapsak? Aa, Top Top uygulaması var Efe, gel. Abi.
Bu ne lan? Neyse. Burada cinayet mi oldu yani? Evet. Lan ne ittiriyorsun? Ben aslında gerçek bir seri katil değilim. Seri katil. Herkes de katil ha. Bu ne oğlum? Aha. Onun henüz kafası karışmışken şu silahı alayım. Şimdi düş lan önüme. Tamamdır abi, düşüyorum. O kolum. Al lan şu iksiri. Aha doldu. Şimdi düzeldi kolum. Hadi oğlum bak sen. Bekle şimdi onu. Bir, iki, üç. A. Lan. Hı. Ha, bu iki kişi ölüyor. Lan ne oldu lan? Mavi iksir.
Bu siyah iksir seni tamamen yok edecek. Bu büyüdü mü lan? Acaba? Büyüdü gibi sanki. Bakalım ya. Lan bak seni öldürürüm ya. Lan geç şuraya. Hemen gidiyor. Ha ha ha. Bu iksir ne? Buna benziyor ya. Buna bak. Ana ne oldu lan? Ana bölümsüz oldu. Tamam. O zaman bunu hak ettim. Bay bay zombi var. Lan bu silah da gelmiyor ki buna. Bunun tadına bakacağım mı? Bıçağı. Lan. Oğlum sen hayırdır lan? Lan ayağım. Dur. Şu bıçağı şöyle. Ya. Ne oğlum mosmor bıçak. Lan. Başına ki neyse bir video.